Sevgili öğretmenlerim, kıymetli meslektaşlarım, benim çok sık kullandığım bir söz vardır konuşmalarımda. Derim ki, zamanın ruhunu yakalamalıyız. Zamanın ruhu neyi gerektiriyorsa onu yapmalıyız. Zamanın ruhunun peşine düşmeliyiz. Bu bazen anlaşılır, bazen de anlaşılmazdı. Somutlaştırma gayretiyle örnekler vermeye çalışırdım. Biz zamanın ruhunu ararken o bir virüsün kuyruğuna tutunup geldi. Eğitim gündemimizin ortasına bir gök taşı gibi düşüverdi. Bir anda sınıflarımızın kapısını kapattık. Öğrencilerimizle fiziken vedalaştık. Öğretmen odalarından çantalarımızı aldık ve bir süreliğine rutinlerimize son verdik. İşte orada hepimiz hakikaten sınıfımın ortasına düşmüş bir göktaşını inceler gibi oturup zamanın ruhunu inceledik. Göktaşının üstüne bir de not iliştirmişlerdi sanki. Diyordu ki, yenilenmeyerek, zamanın ruhuna yabancı kalarak bundan sonrasını götüremeyeceksin. Hadi yenilen ve benim ruhuma uyum sağla. Bakanlık olarak bu öngörülemeyen süreçte sizlerle olağanüstü şeyler yaptık. Her şeyden önce şartlara en kısa sürede uyum sağlayarak EBA ve TRT yoluyla en kısa zamanda uzaktan eğitime geçtik. Çocuklarımızın eğitimden kopmamalarını, bu süreci verimli ve sağlıklı biçimde geçirmelerini sağladık. Hiçbir öğrencimizin mağdur olmaması, tüm çocuklarımızın uzaktan eğitim imkanından yararlanması için telefon ve mobil uygulama şirketleriyle anlaşmalar yaparak interneti olmayan ailelerimize imkanlar sağladık. Teknolojik altyapımızı güçlendirerek gerek aile ve çocuklarımızın gerekse sizlerin bu süreçte büyük sıkıntı yaşamadan sisteme girmenizi sağladık. Bu noktada sizlerin eğitim yolculuğu da bizler için oldukça değerliydi. Sizler bu sürece kısa sürede adapte olarak kendinizi teknoloji alanında geliştirip, canlı yayınlar yaparak, karşılaştığınız sorunlara yenilikçi çözümler üreterek sorunun değil çözümün parçası oldunuz. Vefa gruplarında ter döktünüz. Gönüllü öğretmenlerimiz gecelerini gündüzlerine katıp çekimler yaparak kendi çocukları gibi gördükleri öğrencileri için gece gündüz demeden çalışarak eğitim camiasının ne kadar fedakar olduğunu herkese gösterdiler. Öğretimi evlere taşıyan, öğrenci ve öğretmenlerimizin arasına ekranları koyan bu süreç, bizlere her türlü tehdit ve gelişme karşısında adaptasyonu sağlamanın, dayanıklılık ve esneklik kazanmanın önemini bir kez daha gösterdi.
Öğrenci ve öğretmenlerimizi gelecekte ihtiyaç duyacakları becerilerle donatmanın, eğitimin bir sorun değil, bir çözüm olduğunun farkına vararak yol almamızın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmemizi sağladı. Teknolojiyi eğitime nasıl adapte edebileceğimizi gördük. Aramızda zorlananlar oldu ama başardık. Başkasından duysam inanmakta zorlanacağım öğretmen hikayeleriyle karşılaştım. Evindeki iki bilgisayardan birini öğrencisine gönderenler, kucağında bebeğiyle canlı sınıflara katılanlar, evindeki elektrik kesintisi dolayısıyla canlı sınıf yapamayacağı için ilçedeki karakola gidip internetinizi kullanabilir miyim diyenler, evini sınıfa dönüştürenler, gardırobunu, buzdolabını, mutfak duvarını tahta olarak kullanarak en zor şartlar altında dahi öğrencilerini yalnız bırakmayanlar, daha pek çok örnek. Bunlar uzak hikayeler değil, pek çoğumuzun evinde yaşananlar. Ben biliyorum ki siz olmasaydınız, sizin gayretiniz, çabanız olmasaydı, yaptığınız her şey yarım kalacaktı. Hepinize yanımızda olduğunuz için teşekkür etmek isterim. Özel bir teşekkürü de Meslek Lisesi, Bilsem ve Halk Eğitim Merkezi öğretmenlerimize iletmek istiyorum. Meslek liselerimiz henüz piyasada yeterli sayıda maske yokken temizlik malzemesiyle N95 ve cerrahi maske üretimine geçerek toplumumuzun acil ihtiyaçlarının giderilmesinde önemli bir pay sahibi oldular. Hatta ürettikleri ürünleri ihraç etmeye başlayarak bir ilki de başardılar. Bakanlık olarak ilk yüz koruyucu siperleri Bilsemlerde yaygın bir şekilde kullanılan 3D yazıcılarla ürettik. 30 bin siperi sağlık çalışanlarımıza ulaştırdık. Şu ana kadar Bilsemlerde yaklaşık 120 bin yüz koruyucu siper üretildi. Hastanelerimizde ihtiyaç duyulan video laringoskop cihazı ve kabin üretiyoruz. 34 ilimizde bu çalışmalar yapılmakta. Bilsemlerde solunum cihazı, ateş ölçer devre sistemi ve hava temizleme aleti üretimine yönelik çalışmalar da devam ediyor. Meslek liselerimizin, Bilsemlerin ve halk eğitim merkezlerinin bu süreçte gösterdiği olağanüstü gayret, hayatın içinde ve yaşam becerileriyle dolu olmanın, sorun çözmenin, üretmenin eğitimde ve toplumda ne kadar önemli olduğunu bir kez daha idrak etmemizi sağladı. Bu sürecin en önemli katkılarından biri de mesleki eğitimin hak ettiği itibarı tekrar kazanması oldu. Bundan sonra Ar-Ge merkezlerimizin ana odağı ürün geliştirme, patent, faydalı model, tasarım ve marka üretmek, tescil ettirmek ve ticarileşmesini sağlamak olacak. Bu süreçte sadece öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimizin eğitimleri de uzaktan ve çevrim içi hale geldi. Bakanlık olarak sizlerin eğitimini desteklemek amacıyla Türk eğitim tarihinin en büyük uzaktan eğitim programını başlattık. Hazırladığımız ulusal ve uluslararası akredite sertifikalı programlar ile Sizlerin bireysel, mesleki ve teknolojik olarak ilgi ve ihtiyaç duyduğunuz eğitimleri almanız için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bu süreçte 844 bin öğretmenimizin uzaktan mesleki gelişim programlarına başvuru yapmasını ve sertifika almasını sağladık. Öğretmenlerimizi gerek kişisel ve mesleki, gerekse teknolojik yönden desteklemek amacıyla yoğun bir mesai harcadık. Üniversiteler, sivil toplum kuruluşları ve akademisyenlerin işbirliğinde hazırladığımız ve UNESCO Türkiye Milli Komisyonu tarafından akredite edilen eğitim programlarımızı çevrim içi ortama taşıdık. 2023 Vizyon Belgesi'nde öğretmenlerimize mesleki gelişim programlarını çevrim içi platforma taşıyacağımıza ve öğretmenlerimizin tamamının erişimini açacağımıza dair verdiğimiz sözü de böylece gerçekleştirmiş olduk. Salgın süreci öncesinde altyapısını kurduğumuz çevrim içi eğitimleri hızlandırarak mesleki gelişim programlarımızı uzaktan eğitim sistemine uygun olarak yapılandırdık. Teknolojik altyapımızı geliştirerek öğretmen ve yöneticilerimizin dijital becerilerini geliştirmeye, kapasitelerini artırmaya çalıştık. Eğitim içeriklerini dijital hale getirerek, sanal eğitim içerikleri hazırlayarak öğretmenlerimizin ihtiyaç ve ilgi duyduğu kaynaklara mekandan ve zamandan bağımsız olarak ulaşmalarını sağladık. Bilin ki talepleriniz, katılımlarınız, ilginiz ve önerileriniz bizim için çok değerli. Göreve başladığımdan beri öğretmenlerimize yönelik olarak yaptığım her konuşmada eğitimin bir ekip işi olduğunun altını çizdim. Ekip olmak neymiş? Öğretmene nasıl güvenilirmiş? Öğretmen sınıfı olmadığı halde eğitimi nasıl omuzlanıp götürürmüş? Çocuğun elini nasıl sımsıkı tutarmış? Bunu bana, insanlarımıza, ülkemize gösterdiniz. Asla yeterli gelmeyeceğini bildiğim bir teşekkürle hepinize teşekkür ediyor. Güzel ve sağlıklı günlerde okullarımızın kapısını hep beraber açmayı temenni ediyorum. Bugün bu eğitimleri yüz yüze yapmama sebebimiz sizin ve ülkemizin sağlığını korumakla ilgilidir. Lütfen dışarıda olduğunuz zamanlarda maskenizi takın, sosyal mesafenizi koruyun, sağlığınıza dikkat edin. Dünyanın ve ülkemin size ihtiyacı var.